Şimdi eşimi arayacağım, onu sevdiğimi söyleyeceğim, bakalım ne tepki verecek. Alo. Seni çok seviyorum. Ne oldu hayırdır? İçimden geldi. Biz sevgilileriz, hayatımızı her gün 14 Şubat. Canım benim, iyi ki varsın. Sen de kocacığım, ne oldu ama niye böyle yapıyorsun sen? Ben seni çok seviyorum aşkım, ne oldu böyle? <laughs> ne oldu bir şey mi? Bir şey isteyeceğim sana. İçimden geldi ya, öyle bir söyleyeyim dedim. Yalan başka bir şey var, ne oldu? Ha sende misin? Doğru, bende kartmak var. Seni seviyorum, iyi ki varsın. Ne oldu kız? Söyledi ne? Kalbim depreşti de sana aşkımı ilan etmek istedim. Sıfer'cim <laughs> bu işin altından bir şey mi çıkacak? <laughs> seni çok Diyorsun. seviyorum bir tane. <laughs> Şaşırttım bir şey <laughs> Bir şey olmadı canım. Bir şey olmadı. Seni çok seviyorum işte. Ben de seni hadi. Aşkı da ben seni çok seviyorum evet. biliyor musun? Tamam beni ya ben seni beni çok seviyorum. Seni seviyorum dedim. Tamam ben de seni seviyorum. Seni seviyorum. <laughs> ben de seni. Seni çok seviyorum. 50 senelik aşkım benim. Ben mi konuşacağım? Aşağıda evleniyor, hanımefendi yanında. Misafirlerin demiş. Beni sevdiğini söyle, bir şey söyle. Tamam, ben seviyorum. Ben sana gösteririm, emek zaman. Hacı Kongo şaşırdı, hayatta bir şey duymamış adam da ne yapsın adam? İçimden <laughs> geldi, bir seni seviyorum demek için aradım. Uzun zamandır yapmadığım bir şeydi. İyi, ben de seni seviyorum. Tamam, var mı bir isteğin? <laughs> ha, bir ekmek al sadece. Seni seviyorum ben. Ben de seni seviyorum. Efendim aşkım? Seni çok seviyorum. <laughs> ben de seni çok seviyorum canımın içi. İyi ee, ki benim eşimsin ya. Çok tatlısın. Sen beni seviyor mu? Evet. Ne kadar seviyor Münir? Canımla çok seviyorum. Ay tıbben olurum ben seni veren Allah ya. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Çok. Aynen ben de çok. Seni seviyorum hayatım. Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum. Sen ol yeter. <laughs> Her zaman böyle olmak dileğiyle.